Masa, ekmek kırıntıları ve yarı boş şarap kadehleriyle doluydu. İsa ve havarileri son akşam yemeğini paylaşırken odada gizemli bir gerilim vardı. İsa, "Beni ele verecek olan burada, bu masada oturuyor" dediğinde herkes bir an için nefesini tuttu. Yahuda İskariot başını eğdi, ekmeğini şaraba batırdı ve İsa'nın sessiz bakışlarıyla karşılaştı. İsa ona doğrudan dönerek fısıldadı. "Ne yapacaksan çabuk yap." Yahuda kalktı ve karanlık Kudüs sokaklarına doğru yürüdü. Az sonra Roma askerlerinin toplandığı bir alanda buldu kendini. Yüzündeki ter gecenin soğuğuyla karışmıştı. Komutan Yahuda'ya şüpheyle baktı. "Bize doğru kişiyi nasıl göstereceksin?" diye sordu. Yahuda boğuk bir sesle cevap verdi. "Ona bir öpücük vereceğim. Bu işaretiniz olacak." İhanet gecesi Zeytin Dağı'nın eteğinde başladı. Ay ışığı altında dua eden İsa'nın yanına sessizce yaklaştı. Havariler uzaktan şaşkın gözlerle izlerken Yahuda İsa'nın yanına geldi, yüzüne baktı ve onu yanağından öptü. İsa sakin bir sesle şöyle dedi. "Arkadaşım, beni bir öpücükle mi ele veriyorsun?" O anda askerler İsa'yı yakalamak için öne atıldılar. Yahuda geri çekildi, pişmanlık içindeki yüzü gölgelerin arasında kayboldu. Karanlık Kudüs gecesi, ihaneti ve vicdan azabını örterken, bu hikaye, tarihin en unutulmaz anlarından biri olarak sonsuza dek hatırlanacaktı. Bir dostun ihanetini anlamak mümkün mü? Yahuda kaderin bir piyonu muydu, yoksa bu tamamen onun seçimi miydi?